Hepinize yepyeni bir günden selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İyi olduğunuzu umut ederek güzel bir giriş yapıyorum videoya.
Eyvallah baba.
Son 10 gün içerisinde belki daha fazla olabilir, tam kestiremiyorum ama benden en çok istenen o oyun. Neredeyse herkes döne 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 benden bu oyunu istemiş. Ve herkesin benden istediği o oyun Mal Simülatör. Hayır oğlum, size mal falan demiyorum ya, ne üstüne öyle alınıyorsun ya. Oyunun ismi Mal Simülatör.
Yavşak. Safi rüzgar.
Bu zamana kadar da birçok simülatör oyunu oynadık. Ne bileyim döner simülatör, ne bileyim işte internet kafe simülatör, ne bileyim yayıncı simülatör, ne bileyim değişik bir simülatör. Ama ilk defa bir alışveriş merkezi simülatörü görüyorum. Alışveriş merkezi mi açacağım yoksa alışveriş merkezinin içinde dükkan mı açacağım? Onu bir türlü karar veremedim. İsterseniz hızlı bir şekilde videoya geçelim. Hem ben bu merakımı gidereyim, hem de siz de şöyle güzel bir like basın. Basın videoya like'ı basın ki daha güzel videolar gelebilsin kardeşim benim. AVM simülatörüne hoş geldin. AVM'ni sıfırdan kur, büyüt, yüzlerce ürün ve hizmet sun. Verdiğin her karar ziyaretçi sayısını ve memnuniyeti etkiler. İflas etmemek için gelir gider dengesini iyi kur. Benim burada iflas etmem 5 güne bakar bak. Ben burada kesin iflas ederim. Oğlum harbiden AVM açıyormuşuz lan. <laughs> Oğlum ben içinde bir dükkan falan açacağız sanmıştım. Ha şimdi şuradan ismimizi değiştirmemizi söylüyorlar. Ya burada ne yazacağımı biliyorsun şimdi. Beni söylettirme yani. Ben buraya sokan AVM'den başka bir isim koymam yani. En kral isim bu isim. Şunun renklerini falan da değiştirebiliyormuşuz. Ben buradan var ya bir de bunu pembe yaparım. Sen bak işin güzelliğine. Pembe de en sevdiğim renktir bu arada.
Tövbe Allah.
Mağaza alanında ilk dükkanımızı açmamızı istiyordu. Oğlum bu nasıl döner kapı anasını satayım. Camların içinden geçiyorum şaka gibi. Değişik bir döner kapı yapmışlar oraya da. İlk dükkanımızı açacağız. İlk dükkanımız ücretsiz mi? Yok, ücretsiz değilmiş. Buraya giyim mağazası açabiliyormuşuz. İkinci seviye, üçüncü seviye. Oo, seviyelere göre her şeyi açabiliyormuşuz. İlk başta giyim mağazası açtık arkadaşlar. Tab tuşuna basarak yönetici tabletini açın diyor. AVM yönetimi. Evet, buralarda sipariş vereceğiz. Güzel. Benim kaç liram var? 1K param var benim. Her bir ürün, her alabileceğimiz her bir ürünün alabileceğimiz her ürünün ben bunu niye söyleyemiyorum oğlum? Alabileceğimiz her ürün, alabileceğimiz her ürünlerin içerisinde 5'er tane veya 10'ar tane malzeme varmış. Şu biraz daha pahalı geliyor. Yok abi, ben fakir işi takılacağım biraz. Fakir işi satayım ben. Şuradan bir tane şunu alıyorum. Bir de bunu alıyorum. Bir de başka bir şey almıyorum. Şimdi karşıma da neler çıkacağını bilmiyorum. Sonradan paraya ihtiyacım olabilir. Alışverişimizi yaptık. Gelen kutular almamızı istiyorlar. Oo, kargocular kapımın önüne kadar getirmiş anasını satayım. Kargocular iyi çalışıyor. Helal olsun. Bunları şimdi raflara yerleştireceğiz. Tamam. Şunu da yerleştireceğim şimdi. Buraya yerleştiremezsin. Niye yerleştiremiyorum? Ben boş yere mi aldım oğlum bunu? Şaka mısınız siz? Allah, boş yere para verdik ya. Bir raf satın almam lazım herhalde yerleştirmek için. Ya işte ben size boş yere 5 güne batarım demedim. Bu yüzden. Benim mallıklarım yüzünden. Şimdi ürünün maliyeti 25 liraymış. Bu 40 liradan satalım diyor. Piyasa fiyatı 40 lira diyor. 41 liraya satacağım lan. Hadi bakayım. Ben 1 lira da olsa piyasa fiyatının değerinin üstünde satmak istiyorum. Çünkü burası bir alışveriş merkezi. Alışveriş merkezinde ürünler her zaman pahalı olur.
Yani buna ayak uydurmamız lazım biraz. Bunları bilmemiz lazım. Yarın bir gün böyle benim gibi bir AVM falan açacak olursanız arkadaşlar bunu bilin. 1 lira da olsa fazla söyleyeceksin. Bak görüyor musun? Geri zekalıları nasıl hemen böyle löpür löpür damlıyorlar ya oğlum. <laughs> Aha ya işte. Aha, giyim mağazasının ismini de mi değiştirebiliyoruz? Aa, çok güzel ya. Sokan giyim. Harbiden 10 numara oldu vallahi. Her yere ismini sokan sokan yaparım ben. Neyse durun, müşteri geldi. Önce şu müşterileri geçirelim bakalım. Ödemeleri kasadan yapıyoruz diyor. Bunları direkt alıp adama veriyorum değil mi? Karttan çekiyoruz abi. Abicim 41 liradan 2 tane ürün aldın. 82 lira yapıyor. Ama ben 500 lira çekeyim. Açlığımız olsun be cebimizde.
Hayırdır ya, tokatçı mısınız ya?
500 lira da çektirmiyor ya. İlla 82 çekeceğiz. Afiyet olsun abim. Ben niye afiyet olsun dedim ama. Hanımefendi 3 tane mi aldınız lan? Rafı bitirmişsiniz oğlum. Hangi ara bu kadar malzeme? Bitti anasını satayım, hiçbir şey kalmadı. 123 lira tutmuş bu da. Al, geçtim hanımefendi, afiyet olsun. Afiyet olsun da. Anasını satayım ürün kalmadı ya. Bunu da 62 liraya sattırıyor bana da. 62 ise piyasa fiyatı, ben bunu 63'e satarım. O kadar kararlı ve netim. Şimdi ne olacak? Ben dönüp dönüp böyle kıyafet mi satacağım sadece? Başka bir şey yapmayacağım mı? Kaç tane alıyor lan? Aha bir tane aldı. Helal olsun. Aha ikinciyi de aldı. Helal olsun. Helal olsun. Getir abim, getir getir getir. Hemen sizin ürünleri geçeyim abi. 63 63 daha ne yaptı? 126 lira yapmış. Sen 133 vermişsin. Niye 133 verdin? Onu da anlamıyorum. Al sana 7 lira para vereceğim. Buyur abim. Aa bak hanımefendiler geldi. Ya oğlum diğerlerinin rızkını da almışsın ya. 3 tane birden almışsın. Bir tanesi neyine yetmiyor ya? 3 tane birden almış. Hanımefendiler boş yere gitti ya. Al. 2 dolar verdim sana. Güzel, malzeme kalmadı benim dükkanda. Yeni malzemeler sipariş etmem lazım benim şimdi. Bütün parayı geri buraya yatıracağız anasını satayım. Ya şunlar ucuz gibi duruyor aslında var ya. Şunlardan 2 tane alayım ben. Bence bunları satabiliriz. Ya da bunların fiyatlarını çok fazla girsem böyle daha iyiye satamaz mıyız lan acaba? Ben bir deneyeceğim ya. Şu ürünleri şuraya yerleştireyim önce arkadaşlar. Ondan sonra bir fiyatını fazla girmeyi deneyeceğim. Mesela ben buraya 70, 67, 67 olsun lan hadi. 67 lira girdim. Geliyorlar abi geri zekalılar. Ben buraya ne girersem gireyim bunlar gelecekler. Bence ben bunu 100 lira yaparım ya. Al sana 100 lira. Piyasa fiyatı beni ilgilendirmiyor. Dur bakayım alacak mı almayacak mı? Ne diyor? Ne diyorsun? Tank top çok pahalı diyor. Lan neresi pahalı? Nerede böyle bir fiyat gördüm? Burası koskoca bir alışveriş merkezi abi. Buradaki ürün fiyatları her zaman hürdür. Ben ne yazarsam o. Ananı satayım, bu da çok pahalı diyor. Yemediler arkadaşlar. Bunlar bizde zeki çıktı. O yüzden bunları tekrar 41 liraya çektik. Neyse günü bitirmek için şunu aşağı indirmemi istiyor. Tamam, günü bitirdik. Toplam 20 tane müşteri gelmiş gitmiş. 2 tane müşteri ürün bulamamış. 2 tanesi pahalı demiş. Burnunun bohuyla bir de pahalı diyorlar ürünlerime. Ne var benim ürünlerimde? 10 numara ürün verdim ben size ya. Neyse sinirlenmeye gerek yok. Sinirlenmeye. Barkod okutmak gerçekten fazla mı yorucu diyor. O yüzden bana işçi almamı söylüyor ya. Ben şimdi işçi alacağım. İyi hoş güzel 10 numara. Yani alacağım alacağım da işte ben ona nasıl para ödeyeceğim? 945 lira param var benim. Çalışanlar işe al diyor. 500 lira istiyor bir de. Neyse aldım arkadaşlar.
500 lira 500 lira mı aldım? Yapacak bir şey yok. Hadi bakayım, alışveriş tekrardan açıyorum. Buyurun efendim, buyurun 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 buyurun. AVM satıyorum, AVM satıyorum. Gerçi bu çok saçma oldu, ne AVM'si? AVM'nin içinde kıyafet satıyorum. Buyurun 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 buyurun. Bence ürünlerin yanına aslında şuraya bir tane daha şey mi eklesek ya? Ya da bir dakika. Oğlum şuraya katlanır şekilde koyabilirim ben ürünleri. Benim kafamı... Bak benim beynim çalışmıyor bazen ha. Şundan bir tane alabilirim ben. Şundan da alabilirim. Bence bu ürünleri buraya yerleştirebiliriz. Eline sağlık. 20 lira param kaldı. Oo, bütün sermayeyi buraya döktük arkadaşlar. Neyse bu ürünleri buraya yerleştirdik. Şunu da alayım, bunun yanına koyayım bari. Bu tek kalmasın burada. Bu tek kaldı arkadaşlar. Ben ne bileyim anasını, ben de yanı yanına döşeyip gideceğiz zannettim. Hepsini üst üste koydum. Bunun fiyatı 70 liraymış. Piyasa değeri 70 ise ben bunu 71 liraya satarım abi. Buna zaten 1 lira yükselttik değil mi biz bunu? Yükseltmişim. 1 lira yükselttim. Üstüne 1 lira koydum. Şimdi ben burada ürün almaya devam edeceğim. Biraz açgözlülük yapacağım da bu kadının da maaşını çıkması lazım. Yarın için bu kadına da maaş lazım. O yüzden bir şey almayayım ben ya. Şu anki ürünleri bir satalım da ondan sonra bakarız. Yarın olsun da bakarız. Şu an iflas etmemek için, ayakta durmak için bütün çabayı gösteriyorum. Benim bu alışveriş merkezinde başka neler var acaba? Süpermarket var. Bunların yanında kuyumcu var anasını satayım. Güzel burger dükkanı, kozmetik. Oho, sen şunlara bak oğlum. Bu dükkanların hepsini açarsam ben var ya paraya para demem anasını satayım. Paraya o saatten sonra money demeye başlarım. Money money money. Ama işte bunları da yapabilmek için bayağı uğraşacağız. Oo, sinema bölümü bile var oğlum. Yani elit bir AVM'deyiz şu an arkadaşlar. Şu an alnımızın hakkıyla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama yarın bir gün burayı büyüttüğümüz zaman harbiden güzel olacak da. Ananı satayım, bütün ürünleri bitirmişler bunlar. Hangi ara bitirdiniz oğlum bu kadar ürünü? Hemen ürün siparişi çabuk. 1K para yaptık zaten. Çabuk sipariş et. Millet aç, millet ürün bekliyor. Anasını satayım, aç gözlü gibi hepsini almışlar buradan. Aha şunları hemen yerleştir. Gelin gelin gelin, ürün bulamayanlar bir daha gelsin. Şunların hepsini yerleştir, güzel. Bunların hepsini yerleştirdim. Ya biraz da almaya devam edeceğim de şu gerizekalının maaşı var ya. Üf. Gerizekalının maaşı olmasaydı var ya alırdım ürünleri de. Şunu da alayım hadi. Sadece bir 500 lira param kaldı. 550 lira param kaldı. Artık kalan parayla da bunun maaşını veririz. 3 çeşit şey koydum gene. Umarım bu eşyaları satın alıp eşyaları yerleştirecek eleman da alıyoruzdur. Yani eksildikçe ben bunların hepsini takip edip bunların ananı satayım. Oğlum çok zor lan, ben hangi birini takip edeceğim bu kadar dükkanı biz açtıktan sonra. <laughs> Harbiden sıkıntı olacak. O ne lan? Ananı satayım. Oğlum bu ne lan? <laughs> Nasıl binmiş oğlum bu arabaya? Bunların arabasını alıp götürebiliyoruz mu acaba diye baktım da yok, arabalarına müdahale edemiyoruz. Müdahale edemiyorum arkadaşlar. Buradan dışarıya da gidemiyorum. Ben sadece AVM'min çevresinde takılabiliyorum. Güzel. Başka yapacak bir şey yok. Şuralarda asansör falan da var lan. Üst kata götürebiliyor mu bu asansör beni? Zaten iki katlı anasını satayım. İki katlı bir yere ben niye asansör yaptırdım ki? Ondan sonra cebimde niye para yok? İki katlı yere asansör yaptırırsan tabii kalmaz cebinde para. Hadi bakayım şu son müşteriler de gitsin de bugün günü bitireceğim. Bu ürünün Burada müşterinin de alışverişi tamamlandı, tamamlanmak üzere. Kasadan para falan çalmıyorsun değil mi lan? Bak ağzına tükürürüm senin ha. Yok işte kadın hakları madın hakları, bunların hepsini es geçer, seni burada tokat manyağı yaparım oğlum. Benim paramı çalma. Bugün yaklaşık 20 tane müşteriye bakmışız. 18 tanesi memnun kalmış. 2 tanesi de ürün bulamadığı için memnun olmamış. Ne yapalım yani, ürünümüz yok anasını satayım. Ürün olduğu zaman veriyoruz işte. Üçüncü güne geldik. Level mi atladın? Yeni bir mağaza açmaya ne dersin diyor bana. Mağaza açalım da nereye açalım? Mağazayı inşa et diyor. Tamam yapacağım ben orayı, yapacağım da. Neyi mağazası aç? Ha, burayı kendi kafama göre açacağım burayı. Güzel. Spor marketiymiş. Bir dakika dur. Ben şunun maaşını verdim mi? Büyük ihtimalle vermedim ya. Şurayı açtıktan sonra. Oğlum bu maaşı günlük mü alıyor, aylık mı alıyor? İnşallah aylık falan alıyordur ya, bilmiyorum ki. Neyse durun bakayım. Şuraya ben bir tane spor yeri açtım. Buraya ben aç gözlüde gidip spor yeri açtım ama buraya yerleştirebilecek benim malzeme param yok ki anasını satayım. Bir dakika durun ya. Bankadan para çekebilir miyiz? Kredi çekmek istiyorum. Bana 9000 lira kredi verebilir misiniz? Günlük ödemesi 300 lira diyor. Çok rahat bir şekilde öderim bence. Ver abi bana. Lan 5000 lira çekmişim. Kalan ödeme miktarı 9000 lira diyor. Lan 5000 lira verdin, 9000 lira olarak mı istiyorsun? Ananı satayım, dolandırıcı bu. Ya ayaküstü çok iyi dolandırıldım arkadaşlar ya. Ben böyle olacağını bilmiyordum gerçekten. Neyse artık bu parayı çıkartmam lazım. Yoksa bu parayı çıkartamadığım için her an iflas edebilirim yani. 2400 lirasını yan markete harcadım. Geriye kalan parayı da buraya harcayacağım şimdi. Şunların hepsinden birer tane alayım bence. Birer tane yeterli, tamam güzel. 3300 ananı satayım, çok gitti. Nasıl bu kadar çok gitti oğlum? Neyse şu rugby topunu çıkartıyorum o zaman ya. Zaten bu topu ne yapacaklar? Her yeri yamuk yumuk anasını satayım. Ah, ürünlerimiz gelmiş. Hemen şunları yerleştirelim de. Bunları buraya mı yerleştiriyoruz? Güzel. 180 liraymış bunlar. Bunları 181 yazalım oğlum. Yani 181 yazalım, piyasa fiyatından fazla olsun. Bu topları bunun içine atıyoruz. Doğru, güzel. 100'müş, 101 yapıyorum hadi. 10 numara oldu vallaha. Ayakkabımız var, bir çeşit ayakkabı daha getirmişim. Bunu da 155'miş. 155 polis numarası mı bu anasını satayım? 156 girdim. Güzel oldu. Şuradan birkaç tane daha topumuz var. Bunları da buraya yerleştirelim şöyle güzelinden. Allah 10 numara oldu ya. Ben batmam ya böyle giderse. Şu banka borcunu ödeyebilirsem batmam. Ödeyemezsem batarım ama. Ya, harbiden batarım yani. O beni belki batırabilir ama ödersem de batmam yani. Çıkabiliriz. Elimde bir bu kaldı. Bunları nereye yerleştireceğim? Bunları da buraya yerleştiremiyoruz. Ananı satayım. En önemli olan şeyi, en önemli, en çok tutulan şeyi yerleştirmedim. Futbol topu ya. Çok kötü oldu. Aha, oraya müşteriler gelmeye başladı. Lan oğlum ben buraya çalışan alabilir miyim? Ananı satayım. 1.5K istiyor. Ya gelin beni soyun anasını satayım. Soyun soyun gelin. Gelin de soyun harbi yani. 1.5K ne ya? Bir elemana 1.5K verilir mi ya? Şaka gibi gerçekten. Neyse şu ürünleri hızlıca yerleştireyim de. Karşı dükkanda müşteriler bekliyor arkadaşlar. Hemen o müşterilerin yanına gitmem lazım. Buradaki ürünleri de yerleştiriyorum ki para akışı sağlansın diye. Yani bütün paramı buraya yatırdım. Görüyorsunuz zaten batmamak için ayakta durmaya <laughs> çalışıyorum zaten. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Sizin ürünlerinizi geçiriyorum efendim. Kaç lira tutmuş? Ya 43 lira vereceğim işte. Kaç lira tuttuğunu ne yapacaksın anasını satayım. 20 20 40 yapar. Şöyle de 43 yapar. Afiyet olsun abim. Sen gel hanımefendi. Bir ayakkabı almışsın, bir top almışsın. İyi güzel.
Güzel ha. Karttan çektireceksin, güzel. 237 lira tutmuş. Sağ olun, iyi günlerde kullanın. Ayağınız da eskisin. Ver bakayım, 15 lira vereceğiz sana. Al da kaybol git hadi. Kaybolun gidin. Tamam güzel. Buralar 10 numara oldu valla. Şu kız ne yapıyor? Bu kız da çalışmaya devam ediyor. Tamam, dükkanımızda falan hiçbir sıkıntı yok. Ortalama 1400K bir paramız oldu zaten. Aslında bir 100 liralık daha satış yapıp şuraya işçi eleman mı alsam? Şuradan hala alışveriş yapmaya devam eden baylar bayanlar var. Verin bakayım. 9 lira para üstü vereceğiz. Al abicim sana 9 lira para üstü. 1600K param oldu. Ben bence işçiyi bugün almayayım. Zaten günü bitireceğim ya birazdan. Yarın alayım işçiyi. Ne yaptın bugün, nasıl geçti? Güzel miydi? Oo, sen de güzelmişsin ha. Ben senin hiç böyle bel altın aşağını görmemiştim. İyi iyi iyi, güzel güzel. Çok kaynaşmayalım, çok kaynaşmayalım. Yarın bir gün ben zengin olurum, parama çökmeye çalışır bu. Bugün de toplam 20 tane müşteri gelmiş. 16 tanesi memnun kalmış, bir tanesi ürün bulamamış. Diğer üçü muallak. Diğer üçünün nereye gittiği belli değil. Evet, yeni güne geldik. Çok hızlı geçiş yapıyorum ha. Sol ya da sağ koridorda yukarı aşağı kat mağazanın istediğin olan inşa edebilirsin. Bundan sonrasını bize bıraktı herhalde. Bundan sonra istediğin mağazayı inşa edebilirsin diyor herhalde. Yo yo, öyle bir şey demiyor. Şimdi ben şu spor marketine bir tane işçi alacağım. Tamam, çok güzel. Buraya da işçi aldık. Buraya da işçi aldık. Ürün yerleştireyim diyeceğim. Yerleştiremeyeceğim. Aslında ayakkabı satın alabilirim ya. Şu spor giyim mağazasına bir çift daha ayakkabı alabilirim bence ben. 225 liraymış. Bunu satın alalım. 287 liram kaldı. Giyim mağazasına şunlardan iki tane mi alsak? 300. Ananı satayım. Şunlardan iki tane alıyorum ya. Bunlar güzel oldu vallahi. Ürünleri tekrardan yerleştirelim abi. Hiçbir ürün bitmeden yerine yenilerini koymaya çalışıyorum ki kar edebilelim. Yani kar etmesi de biraz zor olacak. Çünkü ürünler çok çabuk tükeniyor anasını satayım ya. Ben nasıl patronum anasını satayım ya. Patron dediğin gider oturur, ben çalışıyorum ya harıl harıl. Her oyunda illa abi amelelik yapmak zorunda mıyım ya? Harbiden de ameleyim ya. Buraya her gelen müşteri ayakkabı alıyor. Oğlum mavi ayakkabıyı bitirdiler ya. Tekrardan 1K param var ama. Diğer mavi ayakkabıdan sipariş edebilirim. Oğlum bu da çok pahalıymış ya. 600 lira ne ya? 600 ayakkabı değil mi ya? 600 liralık ayakkabı mı olur anasını satayım? Neyse birer çift söyledim. 1125 lira param daha gitti. Olsun abi olsun. Satıyoruz en azından, kar ediyoruz ya. O bizim için iyi. Ben buraları hep yerleştiriyorum tekrardan. Bitmeden yeni ürünler koyuyorum. İki tane de voleybol topu kalmış. Şu topu da artık satalım. Şu iki tane topu da alın götürün lan. Basketbolu boş ver lan. Şuradan voleybol al ya. Voleybol al da şu topların yerine yenilerini koyayım ya. Şu yan mağazada durumlar nasıl? Güzel. Ürünler hala olduğu gibi duruyor. Tekrardan 1600 lira olmuş lan. Durun arkadaşlar. Şuradan yeni kıyafetlerden sipariş etmem lazım. Bence bir tane de şundan alayım. 1200K para. Güzel. Sipariş ediyorum. Oh yerleştir yerleştir. Çok güzel oldu vallahi. Yerleştir, her yere yerleştir. Herkes aradığını bulsun abi. Ben şunu bulamadım, yok şunu aradım, şu yoktu bu yoktu demesinler. Her şeyi yerleştirelim. Ananı satayım, bir tane kaldı elimde ya. <laughs> Ya şaka gibi, rafta yeri yok başka ya. Neyse bu kutu dursun, yapacak bir şey yok. Oğlum ya şuraya Sokan Spor yazacağız ya. Bak ben bunu yapmayı unutmuşum, gördün mü? Hah 10 numara oldu. Sokan Giyim, Sokan Spor, Sokan AVM. Harbiden çok iyi isim yaptık ha burada. Voleybol toplar bitti mi? Bir tane kalmış. Lan şu bir tanesini de alın da ananı satayım, ayakkabılar bitmiş. Dur dur, birer çift ayakkabı söyleyelim. Ondan sonra voleybollar bak güzel tükeniyor. Voleybol söyleyelim. Başka da bir şey söylemeyelim. Gerçi voleybolu boş ver ya. Onun yerine basketbol söyleyeyim.
Güzel güzel. Şunları satın alalım. Hemen şu gelen ürünleri yerleştirelim abi. Diğer karşı mağaza dükkanımda zaten bayağı bir ürün vardı. Şunları hemen yerleştir. Voleybol topu da söyle bir tane. Bir tane boş alanım var. Hemen orayı da dolduralım. Doldur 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 doldur. Çok güzel. Karşı dükkandaki durumlar nasıl? Şurası boşalmış. Oraya bir tane kıyafet söyleyebiliriz. Şu onlu bir tane kıyafet vardı ya. Direkt bundan söyleyeyim. Aynen öyle. Direkt bundan sipariş ettim bak. Bu daha güzel olur buraya. Yerleştir. Oh, ceket miymiş lan bu? Ananı satayım, ceketmiş lan bu. O yüzden pahalı desen anasını satayım bunlar. O yüzden pahalıymış. 100 lira diyor lan. Ne 100 oğlum, ben bunlara 101 lira girmedim mi? Piyasa fiyatının 1 lira üstüne satacağım anasını satayım ben. Piyasa fiyatında satamam, hayır. He bak buralara reyon görevlisi alabiliyormuşuz ha. Reyon görevlisi şu yan dükkanı alsam ben reyon görevlisini. Nereye geldi bu reyon görevlisi? Bir dakika arkadaşlar, bir şeyi çözmeye çalışıyorum şu an. Ürün sipariş ettiğim zaman kendisi mi alıp döşeyecek reyona? Hadi lan kendin al da döşe, bak sana 1.5K para verdim. Aha geliyor geliyor, Allah'ını sevdiğim gel. O nasıl yürüyüş lan öyle? Lan oğlum daşşaktan yürüyemiyorsun lan. Güzel güzel, kendi ürünlerini kendi yerleştiriyor ama yine de yani ben sipariş etmek zorundayım ürünleri. Bunları herhalde bir otomatiğe bağlamanın yolu yok diye düşünüyorum. Yok herhalde. Ne yaptınız, müşterileri gönderdiniz mi? İki mağazada da müşteriler gitmiş. O zaman günü bitiriyoruz abi. Bugün de 3 lira param kaldı ama inşallah burada çalışanlara param yeter. Yetmezse kovacağım mecbur. Yeni güne selamun aleyküm. Oğlum ne kadar hızlı geçiyoruz, bitiriyoruz lan. 5. güne geldik ha. Bak buralar dolu. Güzel. Şuralar buralar bomboş. Şuradan yine birer çift ayakkabı söyleyeyim. Ananı satayım, ikişer çift söyleyeyim bari ya. 2200 lira yapıyor. Söyle gelsin ya. Adamlar deli dana gibi ayakkabı alıyorlar anasını satayım. Şunları yerleştir gitsin şuralara. Bizim kıyafet mağazamız ne alemde? Burada ürünler iyi ya. Buraya fazla fazla aldım ya. Buraya bayağı yetecek ürünlerim var ya. Güzel güzel, 10 numara. Burası çok iyi işliyor şu an. Yine 1600K param oldu ama hiç bu bankaya para ödedik mi biz? Aa bak bu şekilde 2 gün 300-300 istiyor. Tamam ya, bunları ödeyeyim ha. Şimdi çözdüm bak kredinin nasıl ödendiğini. Güzel. 8400 lira borcum kaldı. En azından kar edebiliyoruz ya. Param da var. 2.3K param var. Güzel güzel. Bankada ben ayaküstü götürüyor ama olsun, yapacak bir şey yok. Yani kazanmaya çalışıyoruz ya. Bak bizim kıyafet mağazasında şuralarda ürünler azalmış. Ben şu manyağı çağırayım. Şuradan birkaç tane sipariş vereyim. Bu manyak bunları döşesin. 1200 lira tuttu. Manyak lan manyak. Ah gel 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 aslanım benim. Şunları döşe şuralara ya. Şurası ne alemde? Oo buralarda ürün kalmamış anasını satayım. Bunlar harbi iyi satışa gidiyor ha. Voleybol, basketbol, futbol topu. Şunlardan birer tane alsak 700 lira yaptı. Bir tane daha alayım lan. Bunlar güzel satılıyor zaten. Ne yaptı? 2200 yaptı. Benim param yetiyor. Gönder. Buraya stok eleman alacak kadar param olmadığı için mecbur ben çalışıyorum bu tarafta. Yok ya, o kadar da zor değilmiş ya. Para akışı gerçekten çok güzel şu an. Harcasam bile hemen karşılığını alabiliyorum şu an. Zaten ürünlerim falan da var ya. Bir de üstüne 50-60 lira karla satmamız harbiden 10 numara. Şimdi ben 3. mağazayı açacağım birazdan, tamam mı? Bu mağazalar açtıkça benim kazandığım paralar böyle artıp artıp gidecek. Bak ha, 3. mağazayı açacağız şimdi. Buraya ne açsak? Aa, oyuncak dükkanıyla süpermarket açabiliyormuşuz. Ananı satayım, süpermarket açarsam ben buranın en iyisi oyuncak dükkanı ya. Süpermarket açarsam ben sıçarım. Çok fazla uğraştırır beni. Şimdi 5K param olmasını bekleyeceğim. 5K param olduğu zaman buraya güzel bir mağaza döşeyeceğim. Güzel.
Ananı bir dakika, bu ne lan? E'ye basarak topla diyor. Ne çıktı buradan? Bir dakika, burada da mı var? Burada da var. Oğlum bunlar ne? E'ye basarak bir şey topladım. Ananı satayım. Her yerde böyle bir şeyler var mı? Oğlum böyle bir şeyler varsa her yerde çok iyi olur ha. Harbiden bak aç gözlülüğüm tuttu. Bunları bulmam lazım. Oyun bize gizli şeyler mi koymuş acaba böyle? Bak para paradır. Benim her yerde para toplamam lazım şu an. Para benim için her şey şu an. Yalnız bizim buralarda tuvalet falan da varmış. Şuralara sabunluk falan yerleştirmemiz lazım. Şuralara tuvalet kağıtları yerleştirmemiz lazım. Oğlum harbiden detaylı yapmışlar. Ama beni yüzsüz yapmışlar. Benim yüzüm nerede? Ben kendimi niye göremiyorum ya? Bak aynada kapı kapalı gözüküyor ama kapı açık. Subliminal bir mesaj veriyorlar ha burada. Bak yine E'ye basarak para topla diyor. Şurada yine para mara gelmiş. Niye para geliyor? Neye para geliyor anasını satayım? Ben vergi falan mı toplayayım acaba millet? O E'ye basarak topla diyor. Oğlum park ücreti falan da mı alıyoruz insanlardan? Ananı satayım, çok iyi. Şimdi 6600 lira param var da yok, yeni mağaza açmayacağım. Yarın açacağım yeni mağazayı. Şimdi açarsam yarın para lazım olur falan, çıkmaza girerim. Çok kötü olur. Ben bugünü kapatayım, bugünü bitireyim. Yarın açarım ben o dükkanı. Oho, selamun aleyküm. Raf dizmekten yoruldun mu? Bir reyon görevlisi inşallah. Aldım zaten oğlum reyon görevlisi. Sağ olsun reyon görevlim her türlü bana yardımcı oluyor. Kafanı yorma sen. Şimdi ben şuraya güzelinden bir dükkanımı açacağım. Oyuncak dükkanı açmak istiyorum abi. Evet, çok güzel oldu. Buraya da ne yazacağız biliyor musunuz? Artık biliyorsunuzdur. Sokan oyuncak. Çok güzel oldu. Şimdi buralara da malzemelerini yerleştirip, yani işçi almam lazım da. Çalışanlar gitgide pahalanıyor. Anasını satayım, gitgide pahalanıyor ya. 3700 lira ne ya? Ya gelin de götümü de vereyim gerçekten. Tövbe yarabbi. Diğer mağazalarda ürünler olduğu için buraya üçer tane ürünler söylüyorum. Satın aldım abi direkt. Harbiden bayağı da söylemişim. Ne oluyor oğlum ürünlere? Şöyle dokundum abi uçuyor. Şu ürünleri şimdi şuralara yerleştirelim. Tamam abi, Lego falan almışız. Güzel. Bunların hepsini yerleştiriyorum. Zaten fiyatları otomatik kendi girdiği için fiyatlara hiç dokunmayacağım ya. Anasını ne öyle görgüsüz gibi 1 lira falan üste koymaya çalışıyoruz. Hiç gerek yok öyle şeylere. Direkt olduğu gibi olduğu fiyatlar bizim için yeterli. Şunların hepsini rafa döşe abi. Döşe abi, her yere döşe abi. Yer yok diyor. Nasıl yer yok anasını satayım. Bir sürü yer var. Bomboş dükkan, nerede yeri yok ya? Tekrardan 1300 lira param olmuş. Oğlum şu bir tane şundan söyleyeyim. Bir tane şundan söyleyeyim. Bunları sipariş et gelsin, tamam. Bunları lan manyak gel de döşe lan şunları. Ah aslanım benim, hadi bakayım, boş durma orada. Buraya da futbol topu lazım. Birer çift ayakkabı lazım. Oğlum param yeter mi ki acaba benim ya? Ya param yetmiyor ama şunları alsak 900 lira ya, olduğu kadar alayım dur da. Raflarımız boş gözükmesin de nasıl olursa olsun. Eksik olsun da boş olmasın. Şu mağazaya gelen giden var mı? Yo, daha yeni geliyorlar. Gelin gelin. Buradaki müşterilere de mecbur ben bakacağım. Neyse siz burada biraz birikin. Biriktikten sonra ben size bakarım. Şuralara yine paralar gelmiş mi? Geliyor anasını satayım. Geliyor geliyor geliyor. Bu paralar da nereden geliyor bilmiyorum ama geliyor. Şunlar otopark ücretleri. Ama şuradakilere ne geliyor bilmiyorum. Bu nereden geliyor bilmiyorum ya. Bahşiş falan mı atıyorlar acaba? Bahşiş olabilir belki. Buyurun abicim, hoş geldiniz. Hemen sizin ürünlerinizi geçirelim abi. Aldığınız ürünler 200 lira tutmuş.
Afiyet olsun abicim. Getir abicim. 100 lira tutmuş abi aldığınız ürünler. Niye 148 lira veriyorsun ya? Tam rakam veriyorum sana. 100 lira tutmuş işte. Boş yere 48 lirayı geri sana vereceğim ben şimdi. Ya salak mısınız anlamıyorum ya. Harbiden bizim müşteriler geri zekalı ya. Ver 85 lira. Ah 10 numara çektim ya. Şöyle kart verin bana ya. Ya nakitle uğraştırmayın ya. 110 lira tutmuş, 142 lira vermiş ya. Ya söveceğim şimdi, az kaldı. 2.7K param olmuş. Hemen şuraya ayakkabı, ayakkabı çabuk. Ayakkabılar azalıyor burada. Ayakkabı sipariş ettim, hemen yerleştirelim abi. Aa, ayakkabıları yerleştirdim. Oğlum hatta fazla bile almışım lan. Neyse eksik olmasın da fazla olsun. İyi olur, iyi olur. Şunları yerleştir. Bunları da koyduğum zaman tamam. Şu aşağıda yerleştir, bitti. Eksik bir topumuz mopumuz da yok zaten. Farklı bir ürün alabiliyoruz gerçi de yerim yok gerçi. Şey kilitli falan herhalde onlar, tamam. Aa, buraya müşteri gelmiş, dur. Buyurun abicim, hoş geldiniz. Hemen geçireyim abi size. Size geçiriyorum abi. 185 lira geçirdim size. İyi günlerde kullanın efendim. Verin bakayım. Bu geri zekalı. 110 lira tutmuş, 124 lira para vermiş. Nerenin malısınız siz ya? Oğlum ben hep spor tarafına bakıyorum ama ananı satayım, burada ürünler bitmiş. Hemen giyim mağazasına ürün yerleştirmem lazım çabuk. Bunlar yeterli olur mu? Bence yeterli olur. 2800 lira param var. 2400 lira harcadım anasını satayım. Bak bir sürü ürün getirdim. Gel gel gel. Bunların hepsini döşeyeceksin oraya. Hadi hızlı ol bakayım. Öyle gevşek gevşek yürüme hadi. Ağzına tükürürüm bak seni. Müşteriler bekliyor hadi. Şuraya da bir tane hanımefendi gelmiş. Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz. Ne kadar tutmuş aldıklarınız? 100 lira tutmuş. 101 lira vermişsin. Ya ben sövdüğüm zaman haklıyım. Harbi haklıyım. 100 lira tutmuş. 101 lira vermiş. Lan ben haklıyım ya sövmekte. Al da git şu parayı. Gözüm görmesin sen. Al da git, kaybol kaybol kaybol. Aman çok iyi ilerliyoruz şu an. Harbiden güzel ilerliyoruz. Şu bankaya olan borcumu da ödeyeyim de. Dünden bir borcumuz vardı. Ondan sonra banka bizi aramasın. Paramız nerede kaldı falan filan diye. Güzel, şu adama biraz daha malzeme getirdim. Yerleştir oğlum bunların hepsini. Doldur anasını satayım. Müşteriler biz bu ürünlerden bıktık diyene kadar aynı ürünleri satın satın gitsin. Kusura bakmayın beyler bayanlar, kusura bakmayın. Biraz çalışanlarımla ilgileniyordum da o yüzden gelemedim. 100 lira tuttu efendim, hemen geçirdim. Buyurun efendim, verin abicim ver. Aldıklarınız 110 lira tutmuş efendim, hemen karttan geçirdim. Buyurun efendim. Bez bebek mi alıyorsunuz ha? Çocuğunuz falan mı var? İyi günlerde kullansın çocuğunuz. İnşallah çocuğun için alıyorsundur. Ben öyle düşündüm ama bu kızların işi belli olmaz. Kendisi de kullanıyor olabilir. Bugünü de bitirdik. Müşteri falan da yok. Güzel, malzemelerimiz de duruyor. Şuralardan paralarımızı da toplayalım. Hemen bugünü bitireceğim arkadaşlar. Güzel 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 güzel. Günü kapatırken 1.9K paramız var. 10 numara bence. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Sokan AVM'de 6 günü geride bıraktık arkadaşlar. Ve bu 6 gün boyunca nedense batmadık. Hala işlemeye devam ediyoruz. Biraz da olsa içimde umut ışığı var ha. Sanki bir şeyler yapabileceğizmiş gibi hissediyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, hoşçakalın. Bay bay.